Efendim hayırlı akşamlar, hoş geldiniz programımıza. Düşünün, bir sınava gireceksiniz, bu sınav sizin için çok önemli. Diyelim, yıllardır beklediğiniz bir iş yerine, bir kuruma girmek için bir sınav önünüzde. Tabiri caizse hayat memat meselesi çok önemli sizin için, yıllardır hazırlanıyorsunuz. Sınava girdiniz, evet, sorular gerçekten çalıştığınız yerlerden çıktı. Tak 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 çözmeye devam ettiniz kendinizden emin bir şekilde. Sınav bitti, ben sınavı kazandım ümidiyle rahat rahat sınav sonuçlarını bekliyorsunuz. Hatta kendinizden o kadar eminsiniz ki daha şimdiden puanınızı hesapladınız ve gayenize ulaşmanıza çok az bir şey kaldı. Derken beklenmedik bir şey oldu ve sınav sonuçları açıklandı. O da ne? Sınavda başarısız oldunuz. Yok, bir yanlışlık vardır. İtiraz ettiniz? Hayır. Meğer soru kitapçığından cevap anahtarına geçirirken birer satır atlamışsınız. Şimdi bu ne kadar canımızı sıkar değil mi? Kendimize ne kadar çok kızarız, moralimiz bozulur, doğru mu? İnanın bununla mukayese bile edilemeyecek ve hiç düşünmediğimiz, yok canım ne olacak dediğimiz şeyler yüzünden en büyük sınavı Allah korusun kaybedebiliriz. Aynen az önce verdiğim örnekte olduğu gibi Allahu Teala korusun, şu dünya sınavında ibadetlerimi yapıyorum, şunu yapıyorum, şunu yaptığı gibi bu harama düşmüyorum, şu kadar iyi bir insanım, şöyle şöyleyim diye kendimizi şişiriyor ve diğer insanlardan büyük görüyoruz ama kaçırdığımız bir şey olabilir. İşte bu kaçırdığımız şey yüzünden Allah'a sığınıyoruz yeniden, ahiretimizi mahvedebiliriz. Onun adı haklar kardeşim, özellikle kul hakları. Her şey tas tamam olsa da bizi bekleyen, eğer kaçırırsak büyük tehlike. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz kendisine karşı işlenen hata ve günahları dilerse affediyor. Lakin buraya dikkat, kul hakkını bunun dışında tutuyor. Peki bu affetmeyi, bu hesaplaşmayı kime bırakıyor? Zulme uğrayan o kulun iradesine. Eyvah ya! İnsanın üzerinde Allahu Teala'nın hakları var biliyoruz. Bunları daha önceki programlarda işledik. Böyle olduğu gibi kulların da birbiri üzerinde hakları var. Rabbimiz her insana bazı haklar ve nimetler verdi. Bunlara yönelik yapılan bir haksızlık, iftira, zulüm, kandırmaca, kalp kırma neyse bunlar karşılıksız kalmıyor ve cezayı gerektiriyor.
Örneğin bir insanın canına, malına bir zarar verdiniz veya bu fiziksel bir zarar değil, şaka yaptınız, korkuttunuz, kalbini kırdınız ama sonuçta veya onu aldattınız, rüşvet aldınız, verdiniz, borcumu vereceğim dediniz, geciktirdiniz veya imkanınız varken vermediniz, lüzumsuz yere vaktini aldınız. Ya da yukarıdan alt kattaki komşunuzun penceresinden içeri girecek pislikler döktünüz, battaniyeyi silkelediniz. Veya veya kırmızı ışıkta geçerek hiç suçu olmayan bir insanın kaza yapmasına sebep oldunuz. Yine bilerek, isteyerek kurallara uymadınız, hatalı sollama yaptınız. Hiçbir aceleniz ve böyle bir acil durum yokken. Bunları belki binlerle, on binlerle örneklendirebiliriz. Küçük gördüğümüz ama ne var ki canım adamı öldürdüm mü ya dediğiniz şeyler belki Allahu Teala'nın en sevmediği bir fiil olabilir. Aman dikkat! İşte o yüzden hep ne derler? Her geceyi Kadir, her geleni Hızır bil aleyhisselam. Bilemezsin. Değerli kardeşlerim, buradan neyi hatırladık hep beraber? Sadece haklar dediğimiz zaman kul hakkı, bir insanı öldürmek, dövmek veya maddi olarak onu kandırmak değil, haysiyetini lekelemek, iftira atmak, onu bilerek, isteyerek üzmek, korkutmak, aldatmak da bu hakkı gasp etmek oluyor. Dinimiz bu haklara o kadar önem vermiş ki kardeşlerim, program başında neyin altını çizdik? Rabbimiz Celle Celaluhu kendisine karşı işlenen o hata ve günahları affetmeyi murad etti, affettiği halde hariç tuttu demiştik. Peki burada bu haklara tecavüz ettik diyelim. Kul hakkına girdik. Ne yapmamız lazım? İlerleyen dakikalarda kısa kısa bunlardan kurtulmanın formüllerini aktaracağız. Ama daha önce özet halinde bir söyleyelim. Eğer bu dünyada bu kul haklarından kurtulmaz, yani helalleşmez isek, bunlar nereye? Esas davaların görüldüğü, hiçbir rüşvetin, hiçbir adaletsizliğin olmadığı ahirete bırakılıyor. Ahiretse çok çetin bir gün. O gün boynuzsuz koyunun kendisine zarar veren boynuzlu koyundan hakkını alacağı bir gün. Kimsenin ama kimsenin hakkının kimsede kalmayacağı bir gün. Cenab-ı Hak tam bu konu ile ilgili Bakara suresinde ve Nisa suresinde şöyle buyuruyor. Mallarınızı aranızda batıl sebeplerle yemeyin. İnsanların mallarından bir kısmını bile bile haksız yere yemek için onları hakimlere rüşvet olarak vermeyin.
Bakın nereden nereye? İşte Müslüman kul haklarına son derece titiz davranmalı. Bilerek veya bilmeyerek başkalarının hakkını üzerine geçiren insan, o hakkı mutlaka ne yapıp edip ödemek zorunda. Yine Kur'an-ı Kerim ifadesiyle kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür. Kim de zerre miktarı kötülük işlerse onu görür buyruluyor. Yani küçümsemek yok. Ben şu kadar ibadet ettim, bu kadar Kur'an kursunda çocukları okuttum, bu kadar yetimlere kol kanat gerdim. Çok güzel, Allahu Teala kabul buyursun. Ama senin işlemiş olduğun o gasplar, o kul hakları, kırdığın kalpler, ağlattığın insanlar, kandırdığın insanlarla helalleşmeden o yaptıklarının tam manasıyla karşılığı yok. Hatta kul hakkı yemenin farklı çeşitleri var. Vakit olursa kısa kısa değiniriz inşallah. Mesela vakıf malı veya kamu malı dedikleri genel insanların haklarının doluştuğu yerlerde yapılanlar kat ve kat artıyor. Yani bir insana bir haksızlık yaptın, yüz bin, bir milyon, on milyon insanın bulunduğu bir vakfa, bir kamuya zarar verdin. İşte rüşvet almak, vermek, hırsızlık yapmak oralarda Allah korusun. E şimdi düşünün, formül kul hakkına gasp ettin. Kimin hakkına gasp ettiysen onunla helalleşmek, peki sen bir milyon insanın hangisini bulacaksın? İşte bu mümkün olmadığı için buna da çok dikkat etmek lazım. Dinimiz sadece insanlara değil, bütün canlılara ait ayrıntılı bir şekilde hakları tespit etmiştir, tarif etmiştir ve sınırlarını belirlemiştir. Sonra her bir hak sahibine hakkının verilmesini emretmiştir. Hak ihlali anlamına gelecek o her türlü davranışı da yasaklamıştır. Yani sen sadece insanlardan değil, o sokaktaki kediden, o tekmelediğin köpekten, ormanları yakarak, mahvederek, yuvasız bıraktığın kuşlardan, diğer hayvanlardan da sorumlusun. Hatta dinimiz, cansız varlık denilen, aklı olmayan bitkilerin dahi, ağaçların dahi koruma altında olduğunu söyler. Ya siz başka hangi inançtan bahsedersiniz ki? Bir savaş olacak, savaşa giderken komutanınız şu emri verecek. Aman ha, sakın gittiğiniz yerde düşmanla savaşacağınız zaman tarlalara, ekinlere zarar vermeyin. Bir yerden bir yere giderken bir üzüm tanesi alan, susuzluğunu bir nebze olsun gidermeye çalışan Osmanlı'nın evlatlarısınız.
Ki onlar gayrimüslimler kendi eserlerinde kaleme alıyorlar. Ya diyorlar bu Osmanlılar ne kadar enayi. Onlara göre enayilik. Niye? Ya diyor şuradan üç tane üzüm alsan, buradan geçiyorlar mesela işte o üzüm bağından. Oraya para bırakmışlar. Şöyle demirden bir madenden bağlamışlar oraya. Bakıyorlar diğer ağaçta da bir iki var, bir iki var. Sonra bakıyorlar ki oradan işte Osmanlı geçmiş askerleri. Ya diyor bunlar diyor yani ne kadar enayiler. Bizim nereden haberimiz olacak? Bazıları da bunlardan ibret alıyor ve İslam'a karşı gönülleri yumuşuyor bak. Öyle bir ecdattan geliyoruz kardeşim. Yani kulun kula karşı haklarını konuşurken vallahi öyle ayrıntılı haklar var ki bir karınca örneği de verilmiş biliyorsunuz. Ya şu karıncalar çok zarar veriyor şuradaki ağaca, ne yapsak diye bir fetva almak istiyorlar Şeyhülislam'dan. Sen diyor o karıncaları öldürdükten sonra ahirette onların diyor bir hakkını görürsün. Ne yaptıklarını görürsün diye cevap geliyor. Ve bunu padişaha yolluyorlar. Yani kardeşlerim, hak mevzusu çok çok önemli. Senin ibadetin, senin günde kaç cüz Kur'an okuduğun, senin zikirlerin, senin o değerli tesbihlerin, senin milletten gizli olarak verdiğin o sadakalar, banka hesaplarından gönderdiğin, insanların hayrına sunduğun o paralar, Allahu Teala hepsini kabul eylesin, amin. Ama biz sosyal bir hayatta yaşıyoruz, toplumdayız. Bana karşı sorumlusun. Benim kalbimi kıramazsın, benim hakkımı yiyemezsin. Dünyanın her insanına yardım edip tüm mal mülkünü hepsini feda etsen, bir kırdığın kalp yüzünden hepsinin sıfıra ineceğini bilmelisin. Bu kedi de olabilir, bu bir kuş da olabilir. Bu sana zarar vermediği halde sırf keyfi olarak öldürdüğün bir böcek de olabilir. Ya bir örümcek şuradan geçiyor gidiyor, sen niye onun üzerine basıyorsun? Bu arada hemen bir parantez açalım. Çocuklarınıza küçük yaşlarda böceklere karşı, şu haşerata, şu hayvanlara karşı biraz merhameti öğretmeye çalışalım. Çocuklarımız şimdi maalesef oynadıkları oyunlardan dolayı canavar kesiliyorlar. Neredeyse her hafta haberlerde kuyruğu kesilen, gözü oyulan, oyun oynamak maksadıyla boynuna ip geçirilip yanlışlıkla öldürülen ve çocuklar yüzünden mahvolan hayvanlar görüyoruz. Çocuklarımıza o yaşlarda onların da bir hakkının olduğunu anlatmak lazım diyelim. Şimdi kardeşler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kul hakkı konusunda daha önce duymadığınızı düşündüğüm çok çok önemli bir hadisini anlatacağım. Çok kısa ama lütfen dikkatle dinleyin, olur mu? Bakın ne buyruluyor. Ben sadece bir beşerim. Sizler bana muhakeme olmak üzere geliyorsunuz. Yani aramızda bir karar verin, kim haklı kim haksız. Bugünkü mahkemeleri düşünün. Devam ediyor. Belki biriniz delilini getirmekte diğerinden daha becerikli olabilir ve meramını daha iyi anlatabilir. Yani yanıma geliyorsunuz, ikinizden biri haklı, Belki haklı olan çok fazla kendini dile getiremiyor, delillerini ortaya sunamıyor, çekingen veya konuşması çok başarılı değil. Öteki, yani haksız olan da öyle bir konuşuyor, öyle bir garip deliller ortaya koyuyor ki meramını daha iyi anlatabilir hale geliyor. Devam ediyor. Ben de dinlediğime göre o kimsenin lehinde hüküm veririm. Yani ben de duyduğum şekilde ona göre bir karar veririm. Kardeşinin hakkını alıp da birinin lehine hüküm verirsem ona cehennemden bir pay ayırmış olurum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifi Buhari ve Müslim'de geçiyor. Haklar çok önemli kardeşlerim. Yine ey insanlar! Sizin canlarınız, mallarınız, ırz ve namuslarınız Rabbinize kavuşuncaya kadar dokunulmazdır buyruluyor veda hutbesinde. Hazreti Ebu Hureyre'den radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz aleyhisselam bir defasında müflis kimdir bilir misiniz diye sormuştu. Müflis iflas eden anlamında. Sahabeler cevap verdiler. Efendim müflis aramızda parası ve malı olmayandır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna şöyle cevap buyurmuşlar. Ümmetimden müflis kimse kıyamet günü namaz, oruç, zekatlarıyla birlikte gelir. Bakılır ki ona sövmüş, buna iftira atmış, onun malını yemiş, bunun kanını dökmüş, onu dövmüş. Bunun üzerine iyiliklerinden alınarak haksızlık yaptığı kimselere verilir. Haklar ödenmeden iyilikleri bittiği takdirde bu sefer onların günahlarından alınarak buna yıkılır. Sonra da bu kimse cehenneme atılır. İşte kardeşlerim, aslında bu güzel sözlerin sonrasında konuşmaya dahi lüzum yok. Zekatla, namazla, oruçla beraber kıyamet gününe çıkan, ona söven, buna iftira atan, onun malını yiyen, döven, kanını döken, haksızlık yapan, kalbini kırdığı insanlar yüzünden tüm yapıp ettiklerini kaybeden bir insan. Allahu Teala cümlemizi muhafaza buyursun. Amin. O sebeple ölmeden önce dünyada haklarını aldığımız insanlarla helalleşmemiz bize tavsiye ediliyor, hatta emrediliyor. Şimdi kul hakları kardeşlerim çok kısaca aktaracağım. Mesela maddi haklar var. Nedir bunlar? Kişinin evini soyduk. Yalan söyleyerek ona mal sattık, sahte para verdik.
Rüşvet aldık, e, yalancı şahitlik ettik gibi. Mali olan şeyler. Bunlarla peki nasıl helalleşeceğiz? Mutlaka dünyada. Dünyada helalleşmezsek ahirette, az önce duydunuz, binlerce alim aynı şeyi söylüyor. Ahirette sevaplar hakkını yediğimiz kişiye verilecek. Sevabın yoksa hakkını yediğin insanın günahlarını alacaksın. Düşünsene, dünyada sevmiyorsun, nefret ediyorsun o insandan ama bir de ahirette nefret ettiğin insana buyur, ben bu sevapları yiyemedim, bunları ben harcayamadım, bunların zevkini süremedim, sen sür diyorsun, sevmediğin dünyadaki o insana. İşte o yüzden özellikle ve özellikle imkan varsa dünyada helalleşmek gerekiyor. Peki mal sahibi öldü. Maddi haklardan bahsediyorduk. Ne yapacağız? Varisini ödeyeceğiz. Varisi yok. Arkasından kim geldi bilmiyoruz. Mal sahibini bilmiyoruz. O zaman alimlerimiz diyor ki, salih bir fakir, yani gerçekten ihtiyacı olan ve verdiğin parayı içkiye, kumara yatırmayacak, ailesiyle paylaşacak birisini buldun, ona ver ve sevabını sahibine gönder. Niyetini al, ya Rabbi ben böyle böyle bir kişinin hakkına girmiştim ama o kişi de öldü, kaybettim, numaralarına ulaşamıyorum, çaba sarf ettim ama bir türlü olmuyor. Sen benim bu yaptığımı kabul buyur. Şu zata vermiş olduğum miktarı kul hakkını yediğim kişinin sevabı olarak ne olur kabul eyle. Eğer etrafında böyle bir şey bulamıyorsa, hayır kurumları var mesela, sosyal yardım dernekleri var, tabii güvenilir olsun bunlar. Oralara verilebilir deniyor. Peki karşımızdaki kişi Müslüman değil, o zaman bana ne mi diyeceğiz? Hayır. Yine alimlerimiz diyor ki, karşındaki kafir de olsa onunla helalleşmen lazım. Neden? Eğer gönlünü almazsan, hakkını ödemezsen, helalleşmezsen ahirete kalır. Ahirette sadece Müslümanların hakkı yok. İkincisi değerli kardeşlerim, hızlı hızlı geçiyorum. Kul haklarının türlerine geçiyoruz. Birincisi maliydi, yani maddi yönden. İkincisine geçtik, nefsi yönden, yani şu hayatta başımıza gelen olaylar. Örneğin bir insanı engelli bırakmak, bir uzvunu kesmek, bir insanı öldürmek. Peki ne yapacağız? Ne yapmak gerekiyor? Önce samimi bir tevbe edilecek. O kişi ölmüşse onun velisiyle helalleşmek gerekecek. İslamiyet'te ama kesinlikle kan davası yok, onu söyleyelim. Mahkemeye verebilir, belli bir mal isteyebilir, hakimden cezalandırılmasını isteyebilir, kısas isteyebilir vesaire. Zaten şu an bunlar kullanımda olmayan durumlar. Ama vay sen böyle yaptın, o zaman ben de senin kızını öldürürüm, onun oğlunu öldürürüm gibi bir kan davası söz konusu değildir. Kan davası cehalet ürünüdür. Cahiliye dönemindeki adetler bugün de maalesef azalmakla beraber görünmektedir.
Üçüncüsü kardeşlerim, bir insanın namusuna dokunan kul hakları. Bakın bunlar hep aynı kategoriye konmuş. Bir insanı öldürmekle şimdi anlatacağım maddeler yine hak. Yine bizim o sevaplarımızı, onca kıldığımız hayırları, namazları, oruçları mahvedebiliyor. Ne bunlar? Eyvah, dedikodu, alay etmek, iftira etmek, karşısındaki insana sövmek gibi şerefle, haysiyetle ilgili şeyler. Bunlar da diğer haklar gibi ahirette kişiden alınacak. Allah korusun, eyvah dedim ya, en çok çünkü yaptığımız dedikodu. Ne var ki canım yani onun yüzüne de söylerim veya gel bir iki dedikodu yapalım, lafın belini kıralım gibi böyle sıradan bir şeymiş gibi şeytan bize gösteriyor ve maalesef dilimize doluyoruz ama çok tehlikeli bir şey, Allah korusun, dedikodu, alay etmek ve bugünün maalesef olmazsa olmazları arasında yer almış, kilosuyla, kılık kıyafetiyle yaptığı bir harekette insanın kalbini kırmak, alay etmek artık milyonlarca insanın izlediği sözde, geyik ve komedi programlarında, canlı yayınlarda yapılıyor ve insanlar bunlar için bir de para veriyorlar. Kendilerine alaya alınması, sövülmesi için maalesef. Bu tür şeyler yapıldıysa ne yapmamız lazım? Yine tevbe edeceğiz, helalleşeceğiz. Burada bir farklı bir durum var. Şimdi bir insan öldü diyelim, onunla aramızda bir hak var. Hakkına tecavüz ettik. Diğer iki maddede maddi görünen zararlar verdiğimiz için ne yapıyorduk? O kişi öldüğünde geride kimler kaldı? Varisleriyle ne yapıyorduk? Helalleşiyorduk. Ben böyle böyle yaptım babanıza, annenize neyse. Ama burada kişinin dedikodusunu yaptık ya, iftira ettik ya, alay ettik, sövdük ya, Allah korusun, sıkıntı büyük. Neden? Varisleri ile helalleşmek bir işe yaramıyor. O kişi son nefesini verdi, maalesef ahirete kalıyor. Bunda da bol bol tevbe etmek ve kimin dedikodusunu ettik, alay ettik, kalbini kırdık, sövdük, gerek yüzünden gerek arkasından, onun adına hayırda bulunup Allah'ım ne olur onu affeyle demek lazım. Bir gün bir hocamız çok güzel bir şey söylemişti. Madem paran da yok, sana bir şey söyleyeyim. Günde yüz tane mesela Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil arşil azim de veya işte tesbihler var ya, yüz tane oku. De ki ben üç ay boyunca o kişi öldü gitti, ona da helalleşemiyorum. Onun hayrına yapıyorum bunu. Ya Rabbi, bu okumuş olduğum e, zikri kabul buyur. Bunu da şu şu kişinin hayrına, onun sevabına ne olur yaz deyip hediye etmek en güzeli derdi.
Değerli kardeşlerim, kul hakkını ödeyebiliyorsak ödeyeceğiz, helalleşebiliyorsak helalleşeceğiz, yapamıyorsak o kişiye iyilik yapacağız onun adına ve dua edeceğiz. Yani şöyle bir söz de var mesela, kul hakkını diyor Allahu Teala'nın hakkından önce ödemek gerekir. Çünkü kul hakkı olan günahların affı çok daha güç ve azapları daha şiddetlidir. Başkasının hakkını yiyen, o hak sahipleriyle helalleşmedikçe affa uğrayamaz. Yani üzerinde kul veya hayvanların hakkı bulunan Allahu Teala'nın affına erişmesi zor olur. Cezasını çekmeden de cennete giremez buyruluyor. Peki üzerinde kul hakkıyla ölen kimse cennete giremez mi? Alimlerimiz şu cevabı veriyorlar: kul hakkı öyle kafirlik gibi değil. Yani sevaplarından bir kısmını verip kul hakkını öderse cehenneme girmez ama sevapları yoksa kul hakkı olanın günahlarının bir kısmını yüklenmiş olur. Yani ne kadar çok günahkar olursa olsun Müslüman günahlarının cezasını çektikten sonra muhakkak cennete girer, fakat cehennemde ceza çekmek öyle kolay değildir. Aynen bu güzel açıklamada olduğu gibi, yani nasıl olsa e, cehenneme girdikten sonra bir cennet var. E bu muhtemelen benim başıma gelecek bir şey. En kötü bir işte yanarız sonra cennete gideriz gibi düşünmeyelim kardeşlerim. Şöyle bir ateşin üstüne birkaç saniye elinizi bir değdirin bakalım nasıl bir durum oluyor. Ve bunun mislinin aklımızdan geçemeyeceği kadar kat ve katının derilerimize uygulandığını şöyle bir tahayyül edelim. Ve bu bile garanti değil, yani Müslüman olarak ölüp ölmeyeceğimizin de bir garantisi yok. Bu anlatılanlar belli cezaları çektikten sonraki o cezalar Allah korusun en hafifi elli veya altmış kez derinin yanması, yanacak bir deri parçasının kalmaması, tekrar aynı derinin inşa edilmesi, tekrar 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 diye elli veya altmış kez bunun yapılması, bu en hafifi cehennemdeki azap. Ve sadece ateş ile azap yok cehennemde. İnşallah vakit olursa konuşuruz, onları da paylaşırız. Sadece ateş cezası yok. Çok şaşıracağımız cezalar da var. Allahu Teala cümlemizi muhafaza buyursun. Bu kadar riske girmeye, iman edip etmeyeceğimiz bu kadar bilinmez durumdayken bu kul haklarıyla gitmemek gerekiyor. Düşünebiliyor musun bak, gayrimüslimlerin bile hakkını yiyemiyorsun. Gayrimüslimlere ne deniyor? Yani Müslüman olmayanlara kafir deniyor. Bunların inançlarını, ibadetlerini mesela yaptıklarını seviyor muyuz? Hayır. Ama onlara da haksızlık yapamazsın. Mallarına zarar veremezsin. Zulmedemezsin. Hatta Müslümana zulmetmekten bu çok daha kötü. Neden? Ahirette bir de onun günahlarını alacaksın.
Yine hayvanlara işkence etmek, yine kendi kafasına göre hiçbir ihtiyacı, zorunluluğu yokken, durup dururken çiçekleri yolmak, haksız yere tarlasını büyütmek için oradaki güzelim ağaçları mahvetmek, bunların hepsi haktır kardeşlerim. Sadece insanlar bu hakkın içine girmiyor. İşin özü ve en önemli kısmını tekrarlayalım. Üzerinde kul hakkı bulunanların ibadetlerinin kabul olmama riskiyle karşı karşıyayız. Kafirin hakkı içinde durum böyleyse, gayrimüslim konu komşunla şunla bunla, Müslümanın hakkını düşün. O hayvancağızların hakkını düşün. O ağaçların hakkını düşün. Sen bir kulsun, emanetçisin, sen bir yolcusun, ev sahibi değilsin, sen hiçbir şeysin. Ah kardeşlerim, Allahu Teala cümlemizi doğru yolundan ayırmasın. Amin. İyi bir kalitede Müslüman olmak istiyorsak, bütün insanların hakkına saygı göstermeliyiz. Kimsenin hakkını bilerek isteyerek yememeliyiz. Kimsenin malına el uzatmamalı. Kimseye zulmetmemeliyiz. Bugün zulümlerin en büyüğü şiddettir. Kadınlara yapılan şiddet diye bunu ayırmak da yanlıştır. Ne kadına, ne erkeğe, ne çocuklara, ne hayvanlara şiddet gösterimi ağır cezalar almalıdır. Kendine hakim olamayan, şiddet göstermeye meraklı olan o trafikteki, mahalledeki, toplumun her kademesindeki insan ağır cezalar almalıdır ki diğer insanlar rahat bir hayat yaşasınlar. Haksızlığın o ağır vebalini düşünelim. Ahiretteki hesabın şiddetini, zorluğunu aklımızdan çıkarmayalım. Son olarak, bazen kardeşlerim de iletiyorlar, ben tek tek dönemiyorum yoğunluktan dolayı. Abi senin hakkında şöyle dedik, böyle dedik, şurada şöyle konuştuk. Şöyle bir program yapmıştım, bu programda nefsime ağır geldi şu sözlerin. Ben de işte verdim veriştirdim İbrahim abiye falan. Kardeşler, hakkımı helal ediyorum. Hiç kafanızı yormayın. Siz de hakkınızı helal edin. Ahirette hepimizin işi gücü var. Ne olacağımızı bilmiyoruz. Bir de birbirimizle uğraşmayalım. Ben helal ediyorum. Hepimiz insanız. Hiçbiriniz anlattıklarımı beğenmek zorunda değilsiniz. Şeytana uymuşsunuzdur. Tekrar ediyorum, helali hoş olsun. Şu programımızı hepimizin en güzel vasfı olmasını dileyerek bitiriyorum. Bakın ne leziz bir hadisi şerif. Müslüman elinden ve dilinden Müslümanların emin olduğu, zarar görmediği kimsedir. Bir kez daha okuyalım mı? Müslüman, elinden ve dilinden Müslümanların emin olduğu, zarar görmediği kimsedir. Vesselam.
Allahu Teala cümlemizi o hayırlı kullarından eylesin. Kul hakkıyla huzuruna çıkanlardan eylemesin. Dünyadayken helalleşmeyi, eğer imkan bulamadıysa helalleşmek için, ahirete kalmadan dünyadaki hayırlarıyla, dualarıyla, yakarışlarıyla affa uğramış insanlardan eylesin cümlemizi. İnsi ve cinni şeytanların şerrinden, ölüm anında dilin sürçmesinden, imansız gitmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Yine Gazze'de biliyorsunuz Refah'ın birçok yerinde yine tanklar o zalimlerin eliyle ilerlemeye devam ediyor. Ve sanki bir film izler gibi bizler bunları izliyoruz. Haberlerde artık sadece Gazze'de ölenlerin sayısı şu kadar şu kadar arttı, bu kadar bu kadar arttı diye geçiyor. Yani istatistik bilgisi oldu sadece. Altın şu kadar oldu, gümüş bu kadar oldu der gibi. Ya Rabbi ne olur oradaki kardeşlerimize sen yardım eyle ki sen yardım etmezsen yardım edecek yoktur. Allah'ım bizlere de gözümüzü açmayı, sadece senden korkarak zalime dur diyebilmeyi, şu üzerimizdeki pısırıklığı, şu sessizliği, bu dünya sevgisini ne olur al bizden. Şu an bile bunca Müslümanın kanı dökülürken, eğlenmeye devam eden, bunlara gözünü kapayan, kulağını tıkayan, bana ne ya diyen beyinsizler yüzünden ne olur bizleri de helak eyleme. Bizleri iman ile yanına gidenlerden eyle. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.